Hayatım. Nasılsın? Hı?
İyiyim. Sen? Nasıl? Beğendin mi? Ben pek tarzım değil ama.
Nereden buldun bunu?
Doğru soru bu mu sence? Asıl soru bu bileklik kimin? Bu bileklik sana nereden geldi, kim gönderdi?
Aslı.
Arttırıyorum. Bunu benden neden sakladın? Cevap versene Mehmet.
Tamam, sakinleş.
Söyle. Biri mi var hayatında senin? Biri var. Nasıl anlamadım ben ya? Sen bana böyle bir şey nasıl yaparsın ya? Tabii. Beni oyalamak için gittin kuyumcuya, bana yüzük aldın, getirdin. Ben de kandım.
Sakinleşirsen anlatacağım.
Anlat, dinliyorum seni. Söylesene Mehmet.
Annemin bilekliği.
Süper yalan gerçekten.
Maalesef gerçek.
Ne demek annemin ya? Ne demek bu? Yani annenin bilekliği sana niye kutuda geliyor? Niye sana geliyor? Ne yani? Sen aldın, tadilatta mıydı? Hediye mi aldın? Yani hediye alsan benden niye saklayasın? Çok saçma yani. Mehmet bana doğruyu söyle. Artık yalan söyleme lütfen.
Ben bunu anneme yıllar önce anneler gününde almıştım. Bu bileklik notla beraber geldi.
Nasıl ya? Nasıl yani? Ne demek bu yani? Bana, bize bunu annen mi yaptı? Hı? Bize her şeyi yapan annen miydi?